Ali ve Halinur doğdukları günden beri güneşe hasret bir yaşam sürüyor. Onlar için güneşte birkaç dakika kalmak bile şiddetli cilt yanıkları, deri deformasyonları hatta cilt kanseri demek. İki kardeş bu nedenle gündüzlerinin tamamını camları koruyucu filmlerle kaplı, kalın perdelerle örtülü bu evlerinde geçiriyor. Sosyal hayatı ise ancak güneş battığında karışıyorlar. Onları bu karanlığa mahkum eden çok nadir görülen genetik XP hastalığı Bizim hastalığımızı teşhisi 4 yaşında konulmuş. 4 yaşına kadar ben dışarı çıkmışım. Hastalığımızdan dolayı akşama kadar evdeyiz. Sabah namazından akşam ezanına kadar evdeyiz. İlkokulu, ortaokulu ve liseyi evde okudum. Ee, i̇lkokulda, ortaokul ve lisede isteğe bağlı e, öğretmenler geliyor. İsteğe bağlı olduğundan dolayı ilkokulda tek hoca geldi. Onu hallettik. Ortaokulda ve lisede her e, ders branşlara ayrıldığından dolayı her derse branşa hoca gelmedi. O yüzden eğitimimiz biraz değil bayağı bir yarım kaldı. Kendimiz çalışarak kendim çalışarak sınavlara girdim. İki kardeş hastalıklarının getirdiği tüm zorluklara karşın evden eğitimle üniversite sıralarına kadar ulaşmayı başardı. Ali üniversiteyi ikinci öğrenimle bitirirken Halinur Haziran ayında özel şartlarda gireceği YKS'ye hazırlanıyor. Üniversite sınavlarında, KPSS sınavlarında ya da dikey geçiş sınavlarında da e, gene engelli binasında gidiyoruz ve ben tek başıma bir sınıfta gidiyorum gene kameralar var gene hocalar var e, ve ayrıca girdiğim odada da ya pencere olmuyor ya da pencere olursa e, bizim bu karartma perdelerimizle o perdeler e, o cama kapatılıyor. Türkiye'deki yaklaşık 100 hasta içerisinde yer alan Ali gündüzleri sadece hastaneye gittiğinde evden çıkıyor. Bu anlarda da vücudunu tamamen örten UV koruyucu giysiler, eldivenleri ve maskesini takmak zorunda. Ali ve onun durumundaki nice çocuk bir gün hastalıklarına tedavinin bulunacağı umuduyla yaşıyor. Ben 2021 yılında mezun oldum ve hastalığımdan dolayı hiçbir şekilde özel sektörde ve kamuda beni şu anda çalışamıyorum. Ve şu an bizim hastalığımızın iş tanımı yok. Yani şu an mesela atanmış birisinin ve özel sektörde çalışan e, tanıdıklarımız var. İşzeden mikroantos olan olanlar ve bunlar şu anda e, atandıkları halde ya da iş, özel sektörde çalıştıkları halde raporları oldukları halde iş tanımı olmadığından dolayı sabah çalıştırılıyorlar. Şu an devletimizden bu konuda bir e, yaptırım yapmasını istiyoruz. Yani buna bir çözüm bulmasını istiyoruz. İş tanımı olması istiyoruz. UV korumalı maske UV korumalı eldiven, UV korumalı giysi şu an Türkiye'de yok. Neredeyse yok derecede az. Olan markalar da çok pahalı, aşırı pahalı. Yurt bazı e, dernekler gönderiyor ücretsiz bir şekilde ama ücretsiz bir şekilde gönderdiği zaman e, şöyle oluyor, devlet bizden vergi alıyor. Yani gümrükten geçmesi için vergi alıyor. Bu ilk önce devletten, devletimizden bu verginin kaldırılmasını da talep ediyorum. E, ayrıca de UV kurumalı maske, eldiven ve giysi açısından da devletimizin bize maddi açıdan destek sunmasını istiyorum. Arkadaşlarımla akşamları görüşürüm ya da işte sabahları eve geliyorlar. Burada evde görüşüyoruz. Genelde akşamları dışarıda buluşuyoruz. Onun dışında ben spora gidiyorum. Yani sosyalleşme açısından spora gidiyorum. Tekvando, muaytayı, kickbox gibi dövüş sporlarına gidiyorum. Allah'tan ümit kesilmez. E, elbet bir gün hastalığımızın e, çözümü olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biz akşam dışarı çıktığımızdan dolayı her şeyimiz kısıtlanmış oluyor. Yani örnek vereyim bir müzeye gidemiyoruz, bir kütüphaneye gidemiyoruz, bir havuza gidemiyoruz ya da bir gençlik merkezine gidemiyoruz. Bunların akşam saatlerinde kadar açık olmasını ya da işte örnek vereyim gençlik merkezinde yapılan kursların, hep sabah yapılıyor. Bu kursların en azından birkaç günü akşam yapılması ve bizim de katılabilmemizi e, talep ediyorum. Sözel ağırlıklı ilerliyorum. Buna göre de kendime bir bölüm seçtim ilahiyat. Yani biraz zor oluyor ama kendi başıma ilerlemeye çalışıyorum. İlahiyat okuyorsunuz. Evet. Benim için özel bir oda ayarlanacak. İki tane de tek başıma iki tane bir hoca olacak başımda o şekilde. Eğitim konusunda bireysel hocalardan ziyade insanın sosyalleşmesi de önemli olacağı için akşam okulları olabilir. Çünkü eğitimden ziyade bence sosyalleşme de birçok önemli. Çünkü gün boyu tek başına evdesin ve çok bir hani kendini yalnız hissettiğin zamanlar da oluyor. Psikolojik olarak çok zamanlar da oluyor. Bu tip zamanlarda birilerinin kendi yaşıtlarının olabileceği bir yer iyi olabilirdi.